Evet, bir kilometre ileride otuz dönüm armut bahçesi. Yeni sahibine hayırlı olsun. Evet. Şuradan gidiyoruz. Bir kilometre ileride otuz dönüm armut bahçesi. Yolumuz, izimiz var. Elektriğimiz, suyumuz var. Evet, dere çavuş. Arsamız şu gördüğünüz karşı yoldan yolu izi var. Bir kilometre ileride. Armut bahçesi otuz dönüm. Yeni sahibine hayırlı olsun. otuz bin metrekare armut bahçesi. Evet, otuz bin metrekare. Elektriği, suyu ekilmiş, biçilmiş, sürülmüş, tesisatı, boruları döşenmiş. Yolu, suyu, her şeyi olan bir yer. Kadastro yoluna cephe.